Artık yapamıyorum. Nasıl da yemek istiyorum. Hey, orada ne gürültü var? Bu Betty mi? Oh, hayır. Peki ne yapacağım, ne yapacağım? Aa, işe yarayacak. Betty Skittles'a bayılır. Dayan kızım, bonibonlar yolda. Hayır. Bu bonibon yağmuru mu? Dayan, turtayı atıyorum. Ay. Bu ne peki? Siz ne yapıyorsunuz? Görünüşe göre kızıyor. Tamam, pastayı yakala. Aa! Pekala. Hepiniz challenge'e katılmayı istediniz. Ay, neredeyiz biz? Size kızdığını söylemiştim. Pekala. Waffle istiyorum. Tıpkı resimdeki gibi. Tamamdır. Çırpma teli, spatula, savaşa. Hmm, lezzetli. Aa, özür dilerim. Çok kolay. Ama işe koyulma zamanı. Onu bir kaseye döküyorum. İki yumurta ve tabii ki şeker. Biraz süt ve tereyağı. Şimdi hepsini karıştırmamız gerekiyor. İzle ve öğren ben. Öğrenecek şey olsa bari. Şimdi hamuru kaselere dökeceğim. Buraya biraz kırmızı gıda boyası ekleyip karıştırıyorum. İşte bu. Hız konusunda rekabet etmek ister misiniz? Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi renkli hamurum hazır. Şimdi sadece renkleri değiştirerek waffle makinesine döküyorum. Harika. Waffle'ımı pişirmenin zamanı geldi. Nutella'yı çok seviyorum. Ne? <laughs> Evet, waffle'lar hazır. Bir şeyler düşünmeliyim. Tabii ya, Nutella. Unu doğrudan içine ekleyeceğim. Ve sütü de oraya. Ve şimdi her şeyi karıştıracağım. Hamuru bir waffle makinesine dökün ve pişirebilirsiniz. Eminim çikolatalı waffle'lara bayılacak. Buna ne dersiniz? Waffle'larımı süslemeliyim. Çikolataya batırmalı ve sonra gökkuşağı süslerini süslemeliyim. Harika görünüyor. Müthiş. Bu bir waffle mı? Allah aşkına. İşte bende gerçek waffle'lar var. Akçaağaç şurubu ve pudra şekeriyle. Süslemek için de çileğe ne dersiniz? İşte benim waffle'larım da hazır.
Ay çok kolaydı. Aa, onları süslüyorlar. O zaman benim de buna ihtiyacım var. İşte bu Skittles. Onu bonibonlarla süsledim. Harika oldu ama maalesef hiçbir şey kalmadı. Hadi Betty, afiyet olsun. Barbie, nereden başlayacağımı bilmiyorum. Gökkuşağı waffle'ıyla. Hmm, nasıl kokuyor ama. Aa, ne kadar lezzetli. Bu harika ben. Şimdi Kate'den waffle deneyeceğim. Hmm, bonibon ve çikolata. Sarı dışı bir kombinasyon hoşuma gitti. Ve tabii ki büyük annenin waffle'ları. Ağzım sulandı. Vay canına, çok iştah açıcı. Aa, ne kadar lezzetli. Bir seçim yapamıyorum. Hepsi çok lezzetli. Onları yemek istiyorum. Büyük annemki de gökkuşağı da çikolata da. Hepsini yiyeceğim. Ham ham ham. Ay. Betty, sen iyi misin? Peki kim kazandı? Acaba ne olacak? Neredeyse bitti. İşte bu. Tavuk butu istiyorum. Kolay. Dur, onu nereden alabilirim? Aa, çek şunu, çek şunu. Sen ne dersen oh canım. Onu pişireceğim bu arada. Şimdi onu tereyağında yakayacağım resmen. Ve şimdi baharat ekleyeceğim. Üzerine böyle serpiştirelim. Oh, müthiş olacak. Şimdi elmaları keseceğim. İşte böyle. Oh, mis kokulu mis. Birini içine sokacağım. Diğerlerini de dizeceğim. Tamam. Fırına gitme vakti geldi. Ne? Büyükanne her şeyi bitirdi mi? Tamam, gerçi bir fikrim var. Baharatlı cipsleri alıp onlara acı sos ekleyeceğim. Şimdi ezmem gerekiyor. İyice. Ve tavuk butu, sen oraya gidiyorsun. Hadi dal bakalım. Sarılmaya hazırlan. İşte ekmek kırıntısı. Her şey hazır. Fırın tepsisine git. Ya kim böyle yemek yapar ya? Nasıl gerekiyor bir bak. Farklı baharatları ekliyoruz ve onları butlara sürün. İyice sürdük.
Şimdi bu butları ızgara tavamda kızartıyorum. Önemli olan yanmamasına dikkat etmektir. İyice kızarması gerekiyor. Vay canına, büyük anne boşuna zaman kaybetmemiş. Tavuk hazır, birkaç dilim portakal ve süsleme. İşte bunu anlıyorum. Kate, yemeğinle ilgilen. Peki tamam. Butlarım yine de daha havalı olacak. Hı, parmaklarını yersin resmen. Ah, bir şeyler oldu. Çok acı. Vay be. Ateşi kustum resmen. Ama butları kızarttım. Harika. Onları havalı bir kovaya koymamız kaldı. Mükemmel kavurma. Ben de onları çeşmede servis edeceğim. Sadece peynir ekleyeceğim. Ve işte bu. Evet, peynir çeşmesi. Betty, umarım seversin. Afiyet olsun. Vay be, her şey çok farklı. Bu peynir çeşmesi mi? Onunla başlayacağım. Sosun içine batacağım. Havalı görünüyor. Vay canına, tadı inanılmaz. Tavuk veya butlar. Hmm, butlarla başlayacağım. Hadi tadına bakalım. Hmm, bir dakika. Hayır, ne kadar acı bir şey. Yanıyorum. Acil acı tadı durdurmalıyım. Of, her şey yolunda. Ama büyük annenin tavuğu çok iyi. Butu deneyeceğim. Aa, nasıl kokuyor ama. Vay be, büyük anne bu inanılmaz. Sen kesinlikle kazandın. Görgü kurallarını umurumda değil. Tavuk çok lezzetli. Evet, büyük anne çok iyi. Ezikler. Peki ya bu kez ne olacak? Ben bunu istiyorum, patates kızartması. Bu benim için her şeyden daha kolay. Büyük anne halledecek. Ay, yaşlı kemiklerim. Ya ben bile başa çıkabilirim. Patatesleri keseceğim. Çok kolay. Ay, bıçak sıkıştı mı? Hadi çık artık. Aa. Ay. Aa, bunu ben yapmadım. Hepsi büyük annenin suçu. Ne? Tatlım, büyük annenin dikkatini dağıtma. Ev yapımı patateslerden daha iyi ne olabilir ki? Onları bir tencereye koyacağım.
Yağla kaplayacağım. Ve baharatlarımı serpeceğim. Ve biberiye dalını da koyalım. Ben taşıyacağım. Hayır, ben taşıyacağım. Sakin olun, ikiniz de bana yardım edeceksiniz. Şimdi profesyonel pişirme cihazımın neler yapabileceğini göstereceğim. Birkaç dönüş ve patatesler bir sarmal haline geldi. Şimdi onu kaynar yağda kızartacağım. Ben de dilimlemeyi bitirdim. Şimdi her şeyi tost makinesine koyacağız. Ateşliyoruz ve... Ay, yakalamalıyım. Ee, biraz ıskaladım. Ama neyse, şimdi toparlayacağım. İşte böyle. Tıpkı McDonald's'daki gibi. Ay, bu da bana sanki. Patateslerim pişmiş. Ve şimdi nasıl bir kokusu var aman tanrım. Peyniri sosu eklemek kaldı. İşte böyle. Ne kadar sade. Patatesleri masaya bu şekilde servis etmeniz gerekiyor ve barbekü sosu çok daha uygun. Ay ne kadar akıllı ya. En iyi sos ketçaptır. Hadi Betty, onlara kanıtla. Yaşasın, bir sürü patates. Bununla başlayacağım. Resimdeki gibi. Ketçap dökeceğim. Ve tadına bakacağım. McDonald's'taki gibi kokuyor. Aa, ve tadı da öyle. Süper. Şimdi büyük annenin patatesi. Vay canına, ne kadar sos var. Fena değil ama tam olarak istediğim gibi değil. Vay be, bu da ne böyle? Lezzetli görünüyor. Hmm, acaba tadı nasıl? Ama önce sosun içine batıracağım. Tadına bakalım. Vay be, bu inanılmaz derecede lezzetli. Ben yemek konusunda eşsizsin. Oh evet, ben en iyisiyim. Ah, yani teşekkürler. İkinci turda bana böyle bir kurabiye hazırlamanızı istiyorum. Shrek'teki gibi. Ne? Peki bunu nasıl yapacağım? Çok kolay. Belki zaferi hemen bana vermelisiniz. Daha neler? Ay, yaşlanmış boynumu böyle esnetmemeliydim. Önce unu elemeniz gerekiyor. Ve tabii gerekli baharatları ekleyin. Tarçın olmadan olamaz. Peki ya şeker? Baksana. Kurabiye şekersiz yapılır mı hiç?
Sanırım unla başa çıkabilirim. Ya da çıkamam. İşte şimdi tüm yüzüm un içinde. Ne iğrenç bir şey. Evet, öyle. Gerçekten berbat. Neyse, şekeri de unutmadım zaten. Sadece erimiş tereyağına eklemeniz gerekiyor onu. Ve tabii ki iyice karıştırın. Tamam, devam edelim. Yağ erittim. Biraz şeker ve karıştırmaya devam ediyorum. Ortaya çıkan karışımı una eklenmesi gerekiyor. Bundan sonra tüm bunları bir karıştırıcı ile çırpın. Tereyağını unutmadım. İşte böyle bakın. Çok iştah açıcı dilimler. Ama ellerimle çırpacağım. Çünkü kurabiyeleri sevgiyle pişirmem gerekiyor. Tabii ki şurubu da unutmalıyım. Bu yağla nasıl çalışılır ki? Açamıyorum ya şunu. Ay, çok kaygan. Bu yüzden elinden kaçmaya çalışıyor. İşte bunu söylüyordum. Ama neyse, bu işe karıştırmak için bir elim bile yeterli. Hamurum neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey onu düz bir krep haline getirmek ve sonuçta ortaya çıkan krepin ölçülmesi de çok önemlidir. O zaman kaç tane kurabiye alacağımı tam olarak bileceğim. Ben ise bunun için kalıp kullanıyorum. Böylece kurabiyeler çok daha pürüzsüz olacak. Çok güzeller. Sadece onu fırına göndermek kaldı. Vay canına, neredeyse her şey hazır. Diğerlerine nasıl yetişebilirim? Sanırım benim de hamurdan kurabiye yapman zamanı geldi. Bu işle kesinlikle başa çıkabilirim. Bu çok kolay bence. Oyun hamuru gibi sanki. Şimdi çok güzel bir adam yapacağım. Bence mükemmel. Ay, un çok tatsızmış ya. Benim adamım hazır. Onun evi de hazır bu arada. Kurabiyeleri fırına göndermenin zamanı geldi. Peki ne zaman pişecek ya? Tadam! Bakın ne kadar güzel görünüyor. Harika olmuşlar. Ben de yine de çok daha havalı. Ay, bunu bir gece görsem uyuyamazdım bir daha. Neyse, kurabiye adamım için bir ev dikme zamanı.
Baksanıza, bu evin tüm detaylarını kurabiyelerle yaptım. Böylece daha sonra onu da yiyebilir. Bu eve bir baktığımda yeni yıl havamında oluyorum. Renkli kurabiyeleri gördüğümde de aynısı oluyor. Şekerlere bayılırım. Çok lezzetliler. Aa, tabii ya. Gözler için şekere ihtiyacım var. Ben de neredeyse tüm paketi bitiriyordum. Vay canına. Şef Betty bayağı kendini bile aştı. Haklısın, gerçek bir yeni yıl cenneti yapmış. Vay canına, bu zencefilli ev. Ve bir sürü kurabiye. Bu da ne tür bir canavar? Umarım en azından lezzetlidir. Ay, ne kadar kuru. Bu hiç iyi değil. Ama ortadaki kurabiyeyi gerçekten çok beğendim. Aa, ayrıca gerçekten çok lezzetli. Pekala, şimdi zencefilli evi tatmaya başlamanın zamanı geldi. Sanırım onun kapısından başlayacağım. Vay canına. Buna direnemiyorum. O kadar lezzetli ki bütün evi yutmak istiyorum. Ve tabii ki tüm yaşayanlarını da. Bu dünyadaki en lezzetli şey. Böyle lezzetli evler oluyor mu? Evet. Evi harabeye dönüştürdüğüm için çok üzgünüm. Ama bu gerçekten çok lezzetli. Betty, bu sefer sen kazandın. Tabii ki bu ilk saniyeden anlaşılmıştı. Tatlıyı da yedim. Şimdi bir corn dog istiyorum. Bununla çalışabilirim. En azından sosisleri nasıl pişireceğimi biliyorum. Bildiğim en kaliteli sosisler kullanacağım. Sosis mi? Bu iğrenç. Başka bir şey, gerçek bir sucuk. Bu gerçekten çok lezzetli olacak. Burada pişirecek bir şey yok bile. Sucuğu bir çubuğa koyup yağ daldırmamız yeterlidir. Sorun beklemediğim yerden geldi. Bir ambalaj sosis nasıl açılır ki? Neden bunu yapamıyorum? Küçük bir çocuk bile bununla başa çıkabilir. Bu çok basit bir şekilde yapılır. Aa, orada özel bir yer olduğunu bilmiyordum. Vay be, yemek yapmak kesinlikle benlik değil. Bahse girerim, sosisler masaya düşmeden sosu pişirebilirim. Onun tarifini ezbere biliyorum. Yumurta ekledik ve şimdi biraz süt.
Ve şişler hazır. Sosisler üzerlerine düşmelisiniz. Şimdi her sosisin ortaya çıkan sıvıya iyice daldırmamız gerekiyor. Sonra onları kaynar bir yağa koyun. Aynı şeyi sucuğumla yapacağım. Bu gerçekten çok kolay. Benim de şu küçük sosislerimi yerden toplamam gerekiyor. Ay! Çok acıtıyor. Fare kaplanının burada ne işi var? Burada hiç fare yok ki. Aa, peynir mi? Tabii ya. Neden sosise biraz peynir eklemiyorum? Çok lezzetli olacak.
Yeah, baby.
Şimdi yağı da doldurabilirsiniz. Bence müthiş oldu. Ay! Fışkırıyor. Evet, her tarafa uçuyor. Korkaklar ve sadece yağ. Onun nesi kötü? Corn dog hazır. Geriye kalan tek şey onları güzel bir servis için hazırlamak. Örneğin onlardan sevimli ayıcık yavruları yapabilirsiniz. Ve kulakla yüzlerini yapmak için peynir kullanacağım. Tabii ki çok iyi kaliteli bir şey. Ve tabii ki sosları unutmamalıyız. Onlarla daha lezzetli olacak. Vay canına. Torunum bundan hoşlanacağı kesin. Bende de ona peynirli bir sürpriz bekliyor. Ama biraz ketçap da fazla olmaz. Hazır. Beş, tadına bak kuzum. Vay canına, tüm corn doglar ne kadar iştah açıcı. Ama bu kocaman olanla başlayacağım. Onu doğru düzgün kaldıramıyorum ya. Ay, burada sucuk var. Sosis gerekiyordu ama. Bu sevimli ayıları denemenin zamanı geldi. Sanırım soslar onları daha da lezzetli hale getirecek. Hmm, inanılmaz. Hem lezzetli hem de güzel. Kazanmak için son bir yarışmacı kaldı. Vay canına, bu peynir. Bu gerçekten harika bir sürpriz. Belki de bugünün en iyi corn dog'u. Evet, bir yerlerde kazanabileceğimi biliyordum. Nefis. Aynı komik, eğlenceli ve hatta yararlı mücadeleleri kaçırmamak için Multido'ya abone olun. Yorumlarda bugünkü yemeklerden hangisinin tadına bakmak istediğini yaz.